Ben Uğur. Arkadaşlar dün dediğim gibi ben bugün sadece bu video atabileceğim. Yarın atamayacağım. Çünkü arkadaşlar yarın din kültür sınavım var. O yüzden çok yoğun, çok yoğun olacağım. Yani annem izin vermeyebilir. Yani arkadaşlar bugün olabildiği kadar sizinle vakit geçireceğim. Bir de arkadaşlar dün gece ben video atamadım çünkü derslerime çalışıyordum. Derslerimi çalıştıktan sonra belediye binasını 5 seviye yaptım. Gördüğünüz gibi şey kulesi de ekledim. Büyücü kulesi. Onu da 2 seviye yaptım hatta. Evet, tamam. Tamam. Hadi başlayalım. Evet. Şimdi. Oo, bekleyin. Büyücü kulesi 4 seviye. Duvarlar 6 seviye. O kahramanlar salonu da var. Yok, yenemem bunu. Zor. Heh, bu bot. Bunu ben de yenerim. Heh, içeri. Yanlış yere gitti. Heh. Şimdi devler oraya gitsinler. Sıkıntı yok. Tamam. Heh, tamam. Artık balonları atabilirim. Goblinleri de dizelim. Tamam. Goblinler oraları parçalıyor yani, bakın tek atıyorlar bile. Ne, ben oraya saklayamadım ama neyse. Heh. Arkadaşlar bir tane balon çıkarttım, onun yerine 5 tane goblin koydum. Tamam. Şimdi ben paraya da ihtiyacım var. Yani para sıkıntısı çekiyordum. Ama bu adamdan alıyoruz. Gerçi bu adam bana saldırsa bile beni yenemez. Kesin şüphem budur. Laboratuvar bir seviye. Ya bu adam arada sırada girse bile beni hiç yenemez. Yani arkadaşlar bir aydır bu oyunu oynuyorum. Yani keyifli, güzel. Yani arkadaşlar bir de sınavımdan sonra Clash Royale videosu da atacağım ondan sonra. Olabildiği kadarıyla bir de short atacağım. Clash of Clans ve Clash Royale ile ilgili. Editler falan. Olmazsa da kapıştırmalar. Tamam, aldık. Bu adamı aldık. Şimdi üretelim. Ne üreteceğiz? Yani bilmiyorum. Ha, altı seviye. Ha, iyileştirme büyüsü. Ha, tamam. Şimdi bir tur daha oynayacağım. Heh. Ben bunu denerim. Şimdi başka şeyi dizelim. Heh. Şöyle bakalım.
Hı. Koydum oraya. Heh. Goblinleri atıyorum şuraya. Balon. Neyse, goblinler oraları alsın. Tamam. Belediye binasına yıksınlar. Aldılar. Tamam. Aslında goblinler para ve iksir konusunda yani kullanılır. Yani boş değil, güzel bir kart. Şimdi. Ha. Kışlayı da alsınlar. Aldılar. Ha, ne kaldı? Ordu kampı. Bitti. Tamam. Sıkıntı yok bunda. Ne gelmiş? Tamam. Bir şeye baktım arkadaşlar, özür dilerim. Her şey anlamda diyorum. Şimdi altın madenini kaç dakika? 15 saniye. O kalsın orada. Dur bekleyin bir dakika. Ha, bunu yükseltelim, tamam. Tamam, goblinler 3 seviye olsun. Hı. Tamam. 3 seviyede yapak. Bir dakika, tamam, sıkıntı yok. De bize iksir lazım ya. Şimdi aslında burayı yeneriz. Tüm devleri şuraya dizeriz. Ha, burada savunma kötü olmadığı için buraya da goblinleri atalım. Yine de paralar kasalım. Ya ben devlerimi üzülüyorum ya. Ne? Çok hasar. Orayı da alın, orayı da alın, orayı da alın. Hayır, devlerim ölmüş. Şimdi atabilecek ne şeyimiz var? Balon atak da hasar versin. Var bir yıldız alak ya. Bitti. Ama neyse. Tamam. Arkadaşlar dur bir dakika. Ha. Ne köylülerin şeyini aldığımızda şey veriyor, tamam. Ha bakın, şu kütüğü kaldıralım, bize taş versin. Şunu da kaldıralım. 5000. Tamam, alalım. Şu lanetli fideyi de alalım.
Yani başka ne yapabiliriz? Heh, tamam, bu bitmiş. Bu iksir toplayıcısının şey düşük seviyesi, onu da yükseltelim. Arkadaşlar şunu da oynayalım bir. Yaparsak yeneriz aslında. Şimdi devler ilk önce nereye gidecek? Topa gidecekler. Sonra da okçu kulesine. Şuradaki bu hava savunması vermez. Tamam hadi atıyorum. Şimdi. Aslında sıkıntı yok. Yani devlerin 3 seviye. Yani uygun. Tamam hadi. Heh, tamam. Yıkın orayı. Şimdi goblinleri harcamayacağım. Topu da yıksınlar. Okçu kulesini yıksınlar oraya. Tamam. Yani artık goblinleri atıyorum. Balonları da atıyorum. Heh. Tamam. Lan kalesini yıksınlar. Heh, belediye binasını da yıktılar. Hadi. Tamam, goblinler onları alsın. Tamam. Alsınlar onları. Tamam. Hadi hadi. Heh, bitti artık. O adam ya taş biriktirerek kalmış ya da para yatırmış. Ben 3 tane bilmiyorum, 3 tane mi 4 tane mi ne inşaatçı kulübesi vardı. Ama neyse. Ha, başka ne kalmış ki? Ha tamam, orası kalmış. Heh. Tamam. Bir yükseltecek. Heh. Ordu kampı 2 saat. Dakika, bu nasıl olacak? Ama da danayı koyuyorlar. Tamam. Şimdi uykuda kalsın. Hazine. Oo.
Ha tamam. Hepsini fullledik. Şimdi yüksel. Tamam, bir tane inşaatçımız kalmış. Diğerisi ne yapıyor? Bu arada kampını bitirsin ya. Tamam. Ya 37 lira vereceğim ya da 500 altın. Tabii ki birisi de bende yok. Tamam. Ha dur bir dakika arkadaşlar. İlk önce ben bir şu okçu kulesini bir iş yapayım. Bir de ikinci olarak ne yapayım? Topun bakalım. Heh. O top. Heh, havan. Kaç saat? 2 saat. Neyse bekleyelim. Ve arkadaşlar şu son köyde iki bırakacağım. Şimdi ne yapalım? Okçu kuleleri oldu. Hepsi buraya tekrar oldu. Şimdi bakın. Hava savunması var. Devler bu onları yıksınlar. Yani savunma setlerini. Hadi. Ha toplu hava savunması kaldı, tamam. Hadi. Goblinleri ve şeyler atalım. Tamam. Attım. Attım hepsini. Şimdi. Benim iksire şeyim kalmadı. Ben geleyim. Tamam. Alsınlar. %83. Tamam. Ve arkadaşlar maç da bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Hadi görüşürüz.